Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Kıymetli arkadaşlarım, Nuru'l-Îzâh dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapların ve elbiselerin araştırılması bölümündeyiz. Buyurun beraber önce metni bir okuyalım. Sonra da manasını verelim. Faslun fi't-taharri fil evani ve thiyâbi. El-evvel lev ihtalata evani ekseruhâ tahirun taharra fi't-tevaddu'i ve'ş-şurbi. Ve in kâne ekseruhâ necisen la yeteharra illa liş-şurbi. Ve fi't-thiyâbil muhtelifati yeteharra sevâun kâne ekseruhâ tahiran ev necisen. Faslun, bu bir fasıldır, bir bölümdür. Taharri, araştırma konusunda, evani kapları ve siyab elbiseleri. Bu elbiseleri ve kapları araştırma konusunda bir bölümdür, fasıldır. Fasıl kelimesine baktığımız zaman mevsim manasına da gelir modern Arapçada fasıl. Burada ise bölüm, ünite gibi manalara geliyor. Taharri, taharri aramak demek. Taharri. Taharra, taharra, taharriye mastar gelir. Tafakkul babından mastardır. Taharra neydi? Hangi harfi cerle gelir? İ harfi cerliyle gelir. Taharra e, daha iyisine yönelmek, aramak manasına gelir. An harfi cerliyle de kullanılabiliyor. Burada fiile kullanılmış. Lev ihtalada, şayet karışsa. Ne? Evanin, kaplar karışsa. Evet. Evanin, inaun kelimesinin cemisidir. İnaun. Kap, evanin kaplar. Aslı neydi bunun? Evaniyün.
Hilal, idgam e, işlemden geçtikten sonra evani şeklini almış kaplar demek. Şimdi şu ekseruha kısmı da kapların sıfat cümlesi olmuş olacak. Ekseruha, o kapların çoğu nedir? Dahirun, temizdir. Böyle olunca ne yapar? Ee, taharra tevaddu'u. Kişi tavattu, abdest almak için ve şurbi, su içmek için, içmek ve abdest almak için o kapları araştırır. Temizini bulmaya çalışır. Ve inkâne ekseruhâ necisen, eğer kapların çoğu necisse, önünde kaplar var, kapları araştırdı. İçerisinde baktı ki kapların çoğu necis. O zaman ne yapar? La yeteharra illa lişşurbi, sadece e, su içmek için kabın temizini arar. Yoksa taharet için, temizlik için ne yapmaz? Abdest almak için kapların e, temizini aramaz. Efendim ikinci maddeye geçelim. Ve fissiyâbil muhtelifati, karışmış elbiselere gelince bunlarda ne yapar? Yeteharra, araştırır yine. Sevâun kâne ekseruhâ tahiran, ister çoğu temiz olsun, ev necisen veya pis olsun. Elbiseler konusuna gelince evinde elbiseler var. Elbiselerin çoğu kirliyse o zaman e, ister önünde karışık elbiseler var. Bir kısmı kirli, bir, bir kısmı temiz ise o zaman sadece e, temiz de olsa, necis de olsa her halükarda ne yapar? Elbisenin en temizini bulmak için gayret gösterir. Yani niye e, yukarıda kaplarda e, içmek için sadece ararken abdest için aramıyordu eğer çoğu temiz ise? Çünkü orada suyun alternatifi var. Neydi o? Teyemmüm. Suyun alternatifi olan teyemmüm olduğundan dolayı orada ne yapar? Teyemmümle kurtarabilir. Onun için abdestliyken e, kapların çoğu temiz ise sadece içmek için araştırır. E, çoğu necis ise içmek için araştırır.
Abdest için araştırmaz. Ama elbiseye geldiğimiz zaman elbisenin abdest gibi, abdestin alternatif olan teyemmüm gibi elbisede böyle bir alternatif olmadığından dolayı elbise konusunda ister çoğu temiz, ister çoğu necis olsun, her halükarda ne yapar? Elbisenin en temizini bulmak için gayret gösterir. Evet, bu konu kısaydı. Derslerimizi başlık halinde, iki satır da olsa başlık halinde yaparak bitireceğiz. Fasıl fasıl kitabı işleyeceğiz. Onun için burada dersimizi bitiriyoruz. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görmek, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.